Gayet sıradan başlayan bir uçuş simülasyonu nasıl olur da bir anda adrenalin dolu bir hayatta kalma mücadelesine dönüşebilir? Gelin hep beraber bir pilotun gözünden Roma'dan Dublin'e uzanan bu epey beklenmedik yolculuğa tanıklık edelim. İşte kaptan pilotumuz da hazır, İdris Çelik. Bu samimi merhabayla bizi direkt kokpite yanına davet ediyor. Unutmayın, bu andan itibaren her şeyi onun gözünden, onun anlık tepkileriyle yaşayacağız. Her başarılı uçuşun sırrı aslında daha motorlar çalıştırılmadan çok önce yerde atılan adımlarda gizlidir. Bu öylesine bir rutin değil, gökyüzündeki güvenliğin ta kendisi. Hadi bu hazırlık sürecine biraz daha yakından bakalım. Rotamız net. Tarihin beşiği Roma'dan başlıyoruz, yeşilin diyarı Dublin'e doğru yola çıkıyoruz. Uçağımız ise gökyüzünün belki de en tanıdık simalarından biri, bir 737. Ve işte bir pilotun en kritik anlarından biri, o meşhur kalkış kontrol listesi. Sakın ezbere yapılıyor sanmayın, buradaki her bir adım uçağın ben hazırım dediğinden emin olmak için. Bakın, önce APU yani yardımcı güç ünitesiyle uçağa adeta bir can veriyor. Sonra motorları besleyecek yakıt kolları açılıyor ve devasa motorlar yavaş yavaş uyanıyor. Duyduğunuz her bir tık sesi aslında güvenli bir yolculuğun habercisi. Evet, bütün kontroller tamam. Kuleden de izin geldi. Artık yer çekimine meydan okuma zamanı. Kemerleri bağlayın çünkü yükselişe geçiyoruz. İşte o an, motorların bütün gücünü hissediyorsunuz ve 150 knot hıza ulaşıldığı anda o dev metal kuş tekerleklerini yerden kesiyor. Mükemmel bir tırmanışın başlangıcı. Yani şimdilik öyle görünüyor. 2000 metre. Bu irtifa, pilotun artık yükün bir kısmını teknolojinin o güvenilir omuzlarına bıraktığı an. Otopilot devreye giriyor ve uçağı belirlenen rotada istikrarlı bir şekilde yükseltmeye devam ediyor. Tırmanış sürerken uçağın aerodinamik yapısını mükemmelleştirme vakti geldi. Hava direncini azaltmak için hem iniş takımları hem de kalkışta bize yardımcı olan flaplar kendi yuvalarına geri çekiliyor. Uçak artık daha zarif, daha akıcı. Ve işte fırtınadan önceki o meşhur sessizlik. Bulutların üzerindeyiz, aşağıda dünya akıp gidiyor, motorların o ritmik uğultusu size eşlik ediyor. Her şeyin olması gerektiği gibi mükemmel göründüğü o anlardayız. Pilotumuzun aklından geçene bakın, hepimizin aklından geçen o soru. Ya bir şey olursa? Ne kadar ironik değil mi? Çünkü kaderin ağlarını ördüğünden ve bu sorunun cevabını çok yakında hem de hiç beklemediği bir şekilde alacağından henüz haberi yok. Dakikalar geçiyor, her şey olması gerektiği gibi devam ediyor. Ama unutmayın, gökyüzü ne kadar sakin görünürse görünsün, her an her şeye gebe olabilir. Ve o an, inanın düşündüğümüzden çok daha yakın. Her şey yolunda. Uçuş planı harfi harfine uygulanıyor. Kokpitte tam bir sükunet hakim, ta ki o sese kadar.
İşte o ses. Bir çarpma ve bir anlık şok. Pilotun tepkisi her şeyi anlatıyor. O neydi be? Bu planlanmış bir senaryo değil. Bu son derece gerçek bir şaşkınlık anı. Rutin bir uçuş saniyeler içinde bir kriz anına dönüştü. Peki tam olarak ne oldu? Bir oyun hatası falan mı? Hayır, hayır. Bu simülasyonun ta kendisi. Tıpkı gerçek hayattaki gibi en beklenmedik anda karşınıza çıkabilecek o rastgele olaylardan biri. Pilotun yeteneklerini ve soğukkanlılığını test etmek için tasarlanmış gerçek bir kader anı. Tamam, ilk şok atlatıldı. Şimdi profesyonellik zamanı. Adrenalin yerini tamamen odaklanmaya bırakıyor ve artık tek bir hedef var. Bu uçağı tek parça halinde Dublin'e indirmek. Kriz anlarında prosedürler hayat kurtarır, bunu unutmamak lazım. Tıpkı kalkışta olduğu gibi şimdi de iniş için kontrol listesi devrede. İrtifayı düşürmek, iniş takımlarını açmak, flapları ayarlamak, atılan her bir adım uçağı güvenli bir şekilde yeniden yeryüzüyle buluşturmak için atılan bilinçli bir hamle. Ve şimdi belki de en kritik sistemlerden birine geldik, otomatik fren. Bu öyle bildiğiniz bir frene basma olayı değil, uçağın bilgisayarı o anki ağırlığına ve hızına göre en ideal fren basıncını kendi ayarlayarak pistin sonunda durmanızı garanti altına alıyor. Bunu manuel yapmaya çalışmak, tonlarca ağırlıktaki bir devi buz pistinde durdurmaya çalışmaktan farksız. Hata payı neredeyse sıfır. Artık her şey pilota emanet. Otomasyonun bittiği, insan yeteneğinin ve tecrübesinin konuştuğu yer burası. Dublin'in ışıkları görünmeye başladı, son yaklaşma başlıyor, uçuşun belki de en gergin anları.
Pisti tam karşısına alıyor, 150 metre, 50 metre, pist eşiği geçiliyor ve tekerlekler yerde. İşte bir pilotun yeteneğinin ve soğukkanlılığının zaferi bu. Sorunsuz bir inişin ardından uçak yavaşlıyor ve park edeceği kapıya doğru ilerliyor.
Ve görev başarıyla tamamlandı. Kapıya güvenli bir şekilde yanaştıktan sonra artık son prosedürler uygulanıyor. Motorlar susturuluyor, sistemler bir bir kapatılıyor. Başarıyla yönetilen bir krizin ardından gelen o tatlı sessizlik anı.
Gökyüzündeki krizi başarıyla atlattı. Peki ya yerdeki kurallar ne olacak? Pilotumuzun bu esprili sorusu simülasyon dünyasının ne kadar ciddi ama bir o kadar da eğlenceli olabildiğini bizde çok güzel gösteriyor. Kuşa çarpmak kaderdi. Peki yer ekibine çarpmak bir görev hatası sayılır mı? Bu sorunun cevabını da size bırakalım.